Buraya hemen hemen haftanın 2 günü geliyorum Darül Acize. Burada ihtiyar amcalarımız, teyzelerimiz var. Onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Onların isteklerini karşılamaya çalışıyoruz. Ben nasıl ki anneme prensesler gibi bakıyorsam, buradaki amcalarımız ve teyzelerimiz de bu muameleyi hak ediyor. Lütfen yaşlılarımıza saygı gösterelim. Lütfen ihtiyarlara saygı gösterelim. Ben buraya onların ihtiyaçlarını görmeye geldim. Sürekli geliyorum ve burada küçük küçük evlatlar da var. Onlara da bez, mama getiriyorum. Darül Acize çok iyisiniz. Zaten devletimiz onlara gereken her şeyi yapıyor. Allah devletimizden razı olsun. Ama bizler de buraya gelip onları ziyaret edelim. Onları mutlu etmeye çalışalım. Ben bugün kaç tane hayır duası aldım. Hayırlı cumalarınız olsun. Sizi seviyorum. Yaşlılarımıza lütfen saygılı olalım. Sizi seviyorum.
Murat oğlum, seni çok seviyorum. Videolarını izliyorum, sana dualar ediyorum. Allah işini gücünü rast getirsin. Seni çok seviyorum.
Her şey sağlıkçılar için sizi seviyoruz. Çok özelsiniz. Sizin yanınızdayız. Öpüyorum. Bay bay. Kaç çocuk var sende? Kaç çocuk var? Hadi al. Afiyet olsun. Afiyet şeker olsun. Hadi sağ ol.